Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında üzerinizde ağır olumsuz etkiler gerçekleşir ve ailevi ilişkilerinizi bozmaya yarayan bir işlemdir bu. Bu işlemi kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese cevap veriyorum. Ücretsiz olarak yıldızname bakımınızı yapıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp bu bakımı yaptırmak. Bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun 20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.